Tüysüz kedi, genellikle Sphynx cinsi olarak bilinen bir kedi türünü ifade eder. Sphynx kedileri, doğal olarak tüysüz olan bir genetik mutasyon sonucunda ortaya çıkar. Bu kedi türü, normal kedi türlerine kıyasla oldukça farklı bir görünüme sahiptir. Tüysüz kedi cinsleri, düz ve yumuşak bir deriye sahip olabilir. Bazıları tamamen tüysüzken, bazıları hafif tüyler ya da tüy benzeri kıllarla kaplı olabilir. Tüysüz kedilerin vücut ısılarını korumak için daha hızlı metabolizmaları vardır. Bu nedenle daha sıcak bir ortamda yaşamayı tercih ederler. Soğuk havalarda veya güneşin zararlı etkilerinden korunmak için dışarıda gezdiklerinde giysiler veya güneş kremi gibi önlemler alınması önerilir. Tüysüz kedilerin bakımı diğer kedi türlerine göre biraz farklılık gösterebilir. Düzenli olarak derilerini temizlemek ve nemlendirici losyonlar kullanmak önemlidir. Ayrıca tüysüz kedilerin güneş yanığına yatkın olduklarından, dışarıda uzun süre güneş altında kalmamaları ve güneşe çıktıklarında güneş kremi kullanmaları önerilir. Tüysüz kediler genellikle insanlarla uyumlu, sevecen ve oyuncu kişiliklere sahiptir. Yüksek enerji seviyelerine sahip olabilirler ve dikkat çekmek için şov yapma eğiliminde olabilirler. Tüysüz kedilerin cilt problemleri daha sık görülebilir ve bazı alerjik reaksiyonlara neden olabilirler. Bu nedenle tüysüz bir kedi sahiplenmeyi düşünüyorsanız, alerjik reaksiyonlara karşı duyarlılığınızı göz önünde bulundurmanız önemlidir. Tüysüz kedilerin özel bakım ihtiyaçları vardır. Çünkü tüyler normalde bir kedinin cildini korur ve onu dış etkenlere karşı izole eder. Ancak tüysüz kedilerin cildi doğrudan maruz kalır. Bu nedenle düzenli olarak temizlenmeleri ve nemlendirilmeleri önemlidir. Yumuşak bir bez veya bebek mendili kullanarak derilerini nazikçe silmek, fazla yağ ve kirleri uzaklaştırmaya yardımcı olabilir. Banyo yapma ihtiyaçları daha sık olabilir, ancak özel kedi şampuanları kullanarak aşırı yıkamadan kaçınmak önemlidir. Tüysüz kediler aynı zamanda ciltlerini nemli tutmak için doğal yağlarına ihtiyaç duyarlar. Bu nedenle veterinerinizin önerdiği nemlendirici losyonları kullanabilirsiniz. Ayrıca tırnaklarını kırpma, kulak temizliği ve diş fırçalama gibi diğer genel kedi bakım rutinlerini düzenli olarak uygulamak da önemlidir. Tüysüz kediler güneş yanığına yatkın oldukları için güneş ışığına aşırı maruz kalmaktan kaçınılmalıdır. Ayrıca soğuk havalarda da dikkatli olunmalı ve tüysüz kedilerin sıcak tutulması sağlanmalıdır.
Onları dışarı çıkardığınızda hava koşullarına uygun giysiler veya özel kedi kıyafetleri kullanabilirsiniz. Tüysüz kediler genellikle yüksek enerji seviyelerine sahiptir ve aktif oyun ihtiyaçları vardır. Oyuncaklarla etkileşim, tırmanma ağaçları ve tünekler sağlamak, tüysüz kedilerin enerjilerini harcamalarına yardımcı olabilir. Ayrıca tüysüz kediler insan etkileşimini de severler ve sahipleriyle vakit geçirmekten hoşlanırlar. Tüysüz kedilerin alerjik reaksiyonlara neden olma potansiyeli vardır. Bunun nedeni, tüylerin alerjenleri hapsedebileceği ve tüysüz kedilerin ciltlerinden daha fazla alerjen yayabileceğidir. Eğer alerjik bir bireyseniz, tüysüz bir kedi sahiplenmeden önce bir veterinerle konuşmanız ve olası reaksiyonları göz önünde bulundurmanız önemlidir.